Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte arkadaşlar bir Recep İvedik bir hepsini çektim, sadece bir kaldı arkadaşlar. Bir de çekip sizlere ileteceğim hepsini. Recep buraya Recep İvedik 1 Google Drive yazabilirsiniz ama ben full yazıyorum. Google Drive'dan da izleyebilirsiniz. Bu bir Google hilesi. Google hilesi de gelecek sizlere yakında. Evet bakın buraya tıkladığınızda evet şunu izliyoruz. Bir evet oluyor. Bakın hatta göstereyim ben size.
Sen ben gibi delikanlı değil ha.
Vallahi haklısın ya. Alayı fason bunların ya.
Evet arkadaşlar.
Alayı yalan dolan ya.
Umarım videomu beğenmişsiniz.
Ben sevmiyorlar ya.
Hepsi sizinle birlikte yakında oluyor.
Ben anlaşan bir tane kadına rastlamadım ben.
Bugün hepsini yükleyeceğim.